Boğa burcunu tanımlayan tek kelime, sabır. Sağlam ve kararlı bir yapıya sahip olan Boğa burcu, hayatın keyfini çıkarmayı iyi bilir. Boğa burcu bir işe başlamadan önce iyice düşünür, riskleri tartar ve ancak kendini tamamen hazır hissettiğinde harekete geçer. Onların sabrı, başarılarının en büyük sırrıdır. Güzelliklere ve konfora olan düşkünlükleri, yaşam kalitelerini her zaman üst seviyede tutar. Ancak sabırları tükenirse, içlerindeki güçlü boğa ortaya çıkar ve durdurulması zor hale gelir. Acele işe şeytan karışır diyerek adımlarını sağlam atan Boğa burcunun hayat felsefesi, sakin ve emin adımlarla zirveye ulaş. Boğa burcunu tanımlayan tek kelime, sabır. Boğa burcunu tanımlayan tek kelime, sabır. Sağlam ve kararlı bir yapıya sahip olan Boğa burcu, hayatın keyfini çıkarmayı iyi bilir. Boğa burcu bir işe başlamadan önce iyice düşünür, riskleri tartar ve ancak kendini tamamen hazır hissettiğinde harekete geçer. Onların sabrı, başarılarının en büyük sırrıdır. Güzelliklere ve konfora olan düşkünlükleri, yaşam kalitelerini her zaman üst seviyede tutar. Ancak sabırları tükenirse, içlerindeki güçlü boğa ortaya çıkar ve durdurulması zor hale gelir. Acele işe şeytan karışır diyerek adımlarını sağlam atan Boğa burcunun hayat felsefesi, sakin ve emin adımlarla zirveye ulaş. Boğa burcunu tanımlayan tek kelime, sabır.